Tamam. Şimdi Rabbin sevgisi ve lütfu sizlerle birlikte olsun. Bugün malum diriliş bayramı. Hani insanlar, kimi insanlar yumurta bayramı olarak hatırlıyor. Kimi insanlar farklı farklı isimlerle hatırlıyor ama aslında bugünün anlamı nedir? İsa'nın dirilişidir. Ve İsa'nın dirilişi bu hayatta görüp görebileceğiniz en önemli olaydır. Bir hayal edin, bir soru sorayım size. Yani bu dünyada herkesin kaçınamayacağı ve herkese en çok acı veren olay nedir? Ölümdür. Bizler her şeyden kaçabiliriz, hastalıklardan kaçabiliriz, işlerimiz batar yeniden kurabiliriz. Bu hayatta ilişkilerimiz bozulur, yeniden yeni ilişkiler kurabiliriz ama bir şeyden asla kaçamayız. O da nedir? Ölümdür. Ve ölümden dirilen hiç kimse yoktur. İsa hariç. O yüzden bu kadar önemli bir olaydır Mesih'in dirilişi. Bizler telafi edemeyeceğimiz acılarla yüzleşiyoruz. Hatta telafi edemeyeceğimiz diyorum ama hani acıların büyüklüğü bize o kadar büyük geliyor ki birinden ayrıldığımızda, bir acı yaşadığımızda ne düşünüyoruz? Diyoruz ki bunun asla yeri dolmaz diyoruz. Ama zaman içerisinde o ilişkilerin yenileri geliyor, işlerin yenileri geliyor, hayatta yeni olaylar oluyor. Ama zamanla çözemediğimiz tek şey ölümdür. Çünkü ölen hiç kimse geri gelmiyor. Muhtemelen İsa'nın havarileri de İsa'nın çarmıhta öldüğünü gördüklerinde aynı şekilde ümitlerini kaybetmişlerdi. Neden önemli ümidimizi kaybetmek? Çünkü kutsal kitapta bir şey göreceğiz zamanla. O da nedir? Eğer ki okuyorsanız bunu keşfedeceksiniz. Tanrı son dakika tanrısıdır. İnsan ümidini kaybetmeden, seçenekleri tükenmeden gelmiyor. Neden? Çünkü insanın bir huyu var. Eğer ki Tanrı insanın gücü tükenmeden gelirse insan ne der? Ben yaptım der ve Tanrı'yı hatırlamaz. Dolayısıyla Tanrı ne zaman yardıma geliyor? İnsanların ümidi tamamen tükendiğinde. Bu yüzden bazı deyimler bile var dilimize girmiş. Diyor ki bir hasta artık doktorlar yapacak bir şey bulamadığında ne diyorlar? Yok, Allah'tan ümit kesilmez diyor. Allah'tan ümit kesilmez.
Niye? Çünkü bizim artık yapacak bir şeyimiz kalmadı. Artık son dakikada sadece tek çözüm kimden gelebilir? Allah'tan gelebilir. Aslında bir açıdan doğrudur. Çünkü tek çözüm bu dünyada Allah'tan gelebilir ve bu çözüm İsa Mesih'in kendisidir. İsa Mesih çarmıhta öldüğünde havarilerin hepsi umudunu kaybetti. Ama kadınlar İsa'nın bedenini baharatlamak için mezara gittiğinde o dönemde ölü insanların bedenlerine baharatlar sürüyorlardı. Aslında bir nevi mumyalıyorlardı. Yani kimseyi olduğu gibi toprağa gömmüyorlardı bugün olduğu gibi. Kefenle koymuyorlardı. Herkes bir baharatlar sürülüp öyle gömülüyordu. İsa'yı yapmaları için fırsat olmamıştı. Yani baharat sürmeleri için. Neden? Çünkü İsa öldüğü gün akşamı Şabat günü başlıyordu. Şabat günü ölülere dokunamazlar. Günahtır yasaya göre, Yahudi yasalarına göre. Dolayısıyla o gün pas geçtiler. İsa'nın ölümünü mezarına gidip onun e, yaralarına e, veya bedenine baharatlar sürmediler. Ne yaptılar? Dediler ki bir gün geçsin, Şabat günü geçsin, ertesi gün gideceğiz ve ona ve onun bedenine baharatlar süreceğiz. Kadınlar gittiğinde, bu işi genelde kadınlar yapıyordu. Ee, kadınlar mezara gittiğinde ne gördüler? Mezar boş. Ve Luka yirmi dördüncü bölüm dördüncü ayetten sekizinci ayete kadar ne diyor? Hemen bu mezarın boş olduklarını anladıkları andan itibaren diyor ki onlar bu durum karşısında şaşırıp kalmışken o kadınlar şimşek gibi parıldayan giysilere bürünmüş iki kişi yanlarında belirdi. Korkuya kapılan kadınlar başlarını yere eğdiler. Adamlar ise onlara diri olanı neden ölüler arasında arıyorsunuz dediler. O burada yok, dirildi. Daha Celile'deyken, yani ölmeden önce size söylediğini anımsayın. İnsanoğlunun günahlı insanların eline verilmesi, çarmıha gerilmesi ve üçüncü gün dirilmesi gerektiğini bildirmişti. O zaman kadınlar İsa'nın sözlerini anımsadılar diyor Tanrı'nın sözünde. Şimdi bu ayetler çok önemli. Çünkü bu ayetlerde Mesih'in ölümden dirildiğine tanıklık eden üç farklı grup görüyoruz. Bakın bu üç grup çok önemlidir. Özellikle birinci grup bence en önemlisi. Kimdir bu birinci grup? Melekler.
İki tane melek beliriyor birdenbire. Yani kadınlar durduk yere bir erkek gördüler diye korkmuyorlar. Böyle bir, <laughs> böyle bir şey yok. Normal bir insan görmüyorlar. İki melek görünüyor onlara. Ve melekler diyor ki, tanıklık ediyorlar, İsa dirildi. Ve nasıl diyorlar? Diyorlar ki diri olanı neden ölüler arasında arıyorsunuz? Tanrı bizzat kendi habercilerini gönderiyor Mesih'in dirildiğine dair. Şimdi dikkatinizi çekmek istediğim çok önemli bir nokta var. Ben belki düşündünüz bugüne kadar, belki düşünmediniz ama Mesih'in çarmıhına en çok karşı çıkan inanç sistemi İslam'dır. Değil mi? İslam'ı bildiren kimdi? Bir melekti. Değil mi? İslam peygamberine bir melek bildirdi. Burada da iki melek İsa'nın çarmıhtan dirildiğini kadınlara bildiriyor. Bir değil. Demek ki bir melek doğru söylüyor, öbür melek yalan söylüyor. İkisinin de aynı anda doğruyu söylemesine imkan yoktur. Demek ki bir inanç doğrudur, öbür inanç sahtedir. Bu bile tek başına bir ispattır aslında. Peki hangi meleğin dediğine inanacağız? Orada bir meleğin dediğine mi inanacağız? Hayır, İsa çarmıhta ölmedi, dirilmedi dediğine mi inanacağız? Yoksa diğer iki meleğin kadınlara gelip de o dirildi dediğine mi inanacağız? Yani bence bir iki melek bir melekten daha iyidir mantıksal olarak bile. E, dolayısıyla ben direkt oyumu iki melekten yana kullanırdım. Çünkü iki melekten biri yalan söylerse öbürü ona karşı çıkardı. Değil mi? Ama tek meleği durduracak kimse yoktur. Mesih'in dirilişini haber veren melek tabii ki doğruyu söylüyordu. Bunun birçok farklı ispatı vardır. Ve diriliş olayı kendiliğinden oldukça kendisi, olayın kendisi oldukça önemlidir. Çünkü bu meleklerin hangisinin doğru söylediğini neye göre bileceğiz? Yani birisi diyor ki hayır çarmıhtan dirilmedi. Öbür iki melek diyor ki hayır İsa çarmıhtan dirildi. Tamam, şimdi biri Hristiyanlık, biri İslam, ne kalıyor geriye?
Yahudilik kalıyor, değil mi? Tevrat'a bakalım. Bakalım hangi melek doğru söylüyor. Tevrat, Yeşaya elli üçüncü bölüm onuncu ayette Mesih hakkında diyor ki, bu Mesih dünyaya gelmeden yedi yüz elli sene kadar önce yazılmıştır. Diyor ki ne var ki Rab onun ezilmesini uygun gördü diyor. Yeşaya elli üç onda. Acı çekmesini istedi. Diyor ki canını suç sunusu olarak sunarsa, yani ölmeyi kabul ederse, suç sunusu sunmak kendini feda etmek anlamına geliyordu. Diyor ki canından vazgeçerse soyundan gelenleri görecek. Allah Allah. Ölen biri nasıl kendi soyundan gelenleri görebilir? Aslında ne diyor Tevrat? Diyor ki ve devamında diyor ki günleri uzayacak diyor. Ya ölen birinin günleri uzar mı? Mantıklı mı? Hayır, Tevrat diyor ki Mesih ölecek ama dirilecek diyor. İşte biz hangi meleğin gerçekten doğru söylediğini Tevrat'ın da desteğiyle aslında biliyoruz. Tabii ki Mesih dirilmiştir. Çünkü Mesih'in dirilişi başlı başına dünyayı sarsacak bir olaydır. Ve Rabbin istemi, onun istekleri Mesih aracılığıyla gerçekleşmiştir. Ölen birinin daha uzun yaşamasının tek yolu dirilmesidir. Ama biz neyi biliyoruz? Zaten ölen insanlar geri gelemiyor. Gelse bile tekrar ölüyor. Asla kalıcı olarak yaşayamıyor. İkinci olarak Mesih'in dirilişine tanıklık eden ikinci kişi ise İsa Mesih'in kendisiydi. Bu da çok ilginçtir. Yani İsa başına neyin gelip neyin gelmeyeceğini, yaşayacağı bütün olayları ölmeden ve dirilmeden önce biliyordu. Ve sadece bilmekle de kalmıyor, kendi bütün öğrencilerine en az üç kez bildirmiştir İncil'de. Bunlardan bir tanesinde diyor ki, Luka'dan okuduğum ayetlerden alıntı yapıyorum. Melekler de İsa'nın sözünden alıntı yapmıştı. Diyor ki insanoğlunun günahlı insanların eline verilmesi, çarmıha gerilmesi ve üçüncü gün dirilmesi gerektiğini bildirmişti diyor. Ve melekler bunu kadınlara hatırlattığında kadınlar hemen İsa'nın kendilerine bu sözleri daha önceden söylediğini hatırladılar.
Melekler tanıklık etti. İsa ölüp dirileceğine tanıklık etti. Üçüncü tanıkları ise Mesih'in takipçileridir. Şimdi herkes Mesih'in havarilerinden bahsediyor. Hani biliyorsunuz on iki havari vardı. İşte bir tanesi ihanet etti, on bir tane kaldı. Ama size bir haberim var. Mesih öldüğü zaman takip edenlerin sayısı keşke sadece beş yüz olsa. Onlar dirildikten sonra görenlerin sayısı on binlerin üzerindeydi. Ki on binlerin üzerinde bir sayı o gün Kudüs için çok büyük bir sayıdır. Yani bugün mesela İstanbul'un nüfusu e, ne kadar? İşte yirmi milyona yakınsa o dönemde e, İstanbul gibi bir şehrin en fazla nüfusu üç yüz elli dört yüz bindi. dört yüz bin gibi ki mega kent sayılırdı dört yüz bin kişilik bir e, şehir. on bin kişi İsa'yı takip ediyor. Belki on beş bin kişi. Bu bir devrim demek. O günlerde kimse böyle kalabalıklar halinde birinin peşinden gitmiyordu. İsa'nın bunca takipçisi varken başta kadınlar olmak üzere, o da ilginçtir çünkü kadınların tanıklığını kimse kayla almıyordu o dönemde, değil mi? İsa kayla alınmayacak kadınlara dirildiğini ilk gösteriyor. Diyor ki benim dirilişimi önce size haber veriyor. Sonra gidiyor havarilere dirildiğini gösteriyor. Hatta havarilerden bir tanesi Thomas, kuşkucu Thomas ne diyor? Diyor ki ilk İsa göründüğünde Thomas havarilerin arasında değildi. Thomas bütün havarilere dönüyor, diyor ki bakın İsa öldü. Eğer ki diyor onun yaralarına elimle dokunmazsam bana ne anlatırsanız anlatın, ben diyor onun dirildiğine inanmam. Daha sonra İsa Mesih kendini Thomas'a gösteriyor ve Thomas İsa'yı Rabbim ve Tanrım diye yanıtlıyor. Onun yaralarına dokunduğunda, dirilmiş İsa'yı gördüğünde. Daha sonra beş yüz kişiye daha kendini gösteriyor o dönemde. Bu çok büyük bir sayıdır. Emmaus yolunda başka havarilere kendini gösteriyor. Yani İsa bu dünyadan tamamen ayrılmadan önce diri olarak, ölümden dirilmiş olarak bir sürü insana kendini gösteriyor. Niye önemli? Çünkü kendi hayatınızdan bir pay biçin. Birazcık öz eleştiri yapalım. Şimdi ben bir şeyin sahte olduğunu bilsem, Onun uğruna öldürülmeyi göze alır mıyım? Yani sahte bir şey ben üretmişim. Kendim yalan bir şey yapmışım. Yüzlerce kişi, hepimiz aynı, kimse lider değil, önder değil. Tamam mı? Yani herkes benim gibi birer Mesih'in takipçisi. Ben Mesih'in dirilmediğini biliyorum. Mesih uğruna öldürülmeyi göze alır mıyım? Tabii ki almam. Yani deli olmak lazım. Hani bir kişi belki göze alır, belki iki kişi ama beş yüz kişi, bin kişi, on bin kişi Mesih uğruna öldürülmeyi göze almaz eğer ki Mesih dirilmediyse, görmedilerse bunu. Ama biz ne biliyoruz? Daha ilk yüzyılda tarihi kayıtlardan ne biliyoruz? Onu takip eden birçok öğrencisi bu imanı yaşayabilmek ve Mesih inancını insanlara anlatabilmek için Roma'da öldürülmüştür. Hatta bunlardan en büyüklerinden bir tanesi bizim bugün İzmit şehrinde, Nikomedya eski ismiyle şehrinde gerçekleşmiştir. Bir günde tam yirmi beş bin kişi. Yani bugün bir şehri komple yok etmek gibi bir şey düşünün. Bir günde yirmi beş bin kişi Hristiyan katletmişlerdir. Nasıl bu insanlar gerçekten İsa ölümden dirilmemiş olsa, görmemiş olsalar, duymamış olsalar, İsa'nın yoluna bu kadar bağlı kalabilirlerdi? Mümkün mü? Değildir. Bir kişi delilik yapar ama on bin kişi, yirmi bin kişi, elli bin kişi, yüz bin kişi yapmaz o deliliği. Çünkü bütün bunlar bizlere aynı gerçeği tekrar tekrar göstermektedir. İsa Mesih dirildi. Evet, neydi? Gerçekten dirildi. İsa Mesih dirildi. Amin. Amin. Şimdi tarih boyunca bu üç kişiyi cebimize koyalım. Yani melekler tanıklık etti, İsa tanıklık etti, kendi havarileri bunun tanıklığını verdi. Ama bence son bir şey var ki o daha da vurucu hale geliyor. Şimdi tarih boyunca peygamberler gelmiştir. Değil mi? Bir sürü peygamber gelmiş gitmiş. Peygamberlerin yaptığı şey neydi? Bilgiler iletiyorlardı. Diyorlardı ki işte yalan söyleme, kötü işler yapma. Eğer diyor bu sana anlattığım sözlerden ayrılmazsan, bak demiyor ki benim sözlerimden demiyor. Sana anlattığım sözlerden diyor ayrılmazsan sonsuz yaşama gidersin.
Şimdi birincisi zaten yalan söylemeyen insan yoktur. Aslında e, ruhsal anlamda günah işlememiş kişi yoktur ama hadi bunu bir kenara bırakalım. Peygamberlerin hayatına bakalım. Ölümden sonra diriliş olacağını bütün peygamberler öğretmiştir, değil mi? Hangi peygamber dirildi? Hiçbirisi. Peki size daha da derin bir soru sorayım. Kendine yardım edemeyen peygamber, kendini diriltemeyen peygamber, ben inanırsam beni nasıl diriltecek? Nasıl yardım edecek? Edemez ki. Kendine yardım edemeyen bana nasıl yardım etsin? Ama Mesih böyle değildir. Mesih sadece öğretmekle kalmamıştır. O yüzden Mesih'in çarmıhı ve dirilişi bu kadar önemlidir. Dünya üzerinde birçok inanç sistemi Mesih'in çarmıhına saldırır. Çünkü Mesih'in çarmıhta ölümü ve dirilişi gerçekse bütün inanç sistemleri çöker. Sadece geriye Mesih kalır. Çünkü hiç kimse ölümden dirilmeyi başaramadı. Ölümün üstünde zafer kazanmayı başaramamıştır. Mesih ölüm üzerinde ya da gelecek yaşam üzerinde dirileceğimize dair sadece vaatler vermekle kalmamıştır, yetinmemiştir. İsa Mesih ölümden dirilmekle yaşamın efendisi olduğunu bir kez daha bizlere ispatlamıştır. Çünkü ölümün bağlayamayacağı tek kişi aslında yaşamın efendisidir. O hem diriliş hem de bizlere dirileceğimizi ve cennete kesin gideceğimizi vaat eden tek kurtarıcıdır. Onun dirilişi çok önemlidir çünkü bizler Hristiyan olarak onun dirilişine güvendiğimiz için bir gün dirileceğimizi ve Tanrı'yla beraber ebedi hayatta yaşayacağımızı biliyoruz. Hani bazen insanlar diyor ya, öbür tarafa gidip gelen var mı? Kim bize anlatacak? İsa Mesih öbür tarafa gidip gelmiştir. Ve bize diğer tarafı anlatabilen tek kişidir. Tek kurtarıcıdır.
O bütün peygamberlerden üstündür. O bize anlattıklarıyla, sadece anlattıklarıyla değil, yaşadıklarıyla, ölümden dirilmesiyle, ölümün üstündeki zaferiyle tek gerçek kurtarıcı olduğunu bizlere ilan etmektedir. Ve İsa Mesih'in her birimiz için bir daveti var. Yuhanna on birinci bölüm yirmi altıncı ayette diyor ki, yaşayan ve bana iman eden asla ölmeyecek. Buna iman ediyor musun? Diyor ki, kastettiği şey biyolojik olarak ölmeyeceğimiz değildir. Ama neyi vaat ediyor İsa? Diyor ki yaşayan ve bana iman eden herkes ölse de dirilecek, ebedi hayatta Tanrı'yla beraber sonsuza dek yaşayacaktır diyor. Dolayısıyla ölüm ona iman eden hiç kimse üzerinde egemen olamayacak. Çünkü ölüm İsa Mesih üzerinde de egemen olamadı. İsa Mesih'in takipçileri, ona iman eden kişiler üzerinde de egemen kesilemez. İman edip etmemek size kalmıştır. Mesih'i tanımak, tanımamak size kalmıştır. Ya ölülerin peşinden gidersiniz, kendileri mezarları belli olan, nerede yattıkları belli olan kişilerin peşinden gidersiniz. Ya da bugün bütün inanç sistemlerinin diri olarak kabul ettiği, hala seslendiğinizde size cevap verebilen, hala hayatınıza gelebilen ve sizin yaşamınız üzerinde etkin bir gücü olan, ölümün üstünde zaferli olan Mesih'e iman edersiniz. Tercih sizindir. Kimse sizi zorlayamaz. Ama ben inancımı da yüreğimi de ölümün üstünde zafer kazanmış Mesih'e yaslıyorum. Çünkü biliyorum ki o gerçektir. Rabbim hepinizi bereketlesin. Diriliş bayramınız kutlu olsun. Bu aynı zamanda bir bayramdır. Şimdi hadi hep beraber bir ayağa kalkalım. Herkes önündekiyle, sağındakiyle, solundakiyle bir bayramlaşsın.
Bayram.